Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlardan soru çözümü yapacağız. Dik koordinat düzleminde 0,3 kapalı aralığında fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. A sayısı 0 ile 1 aralığında verilmiş. B sayısı ise f bileşke GA olarak verilmiş. C sayısı G bileşke FA olarak verilmiş. Buna göre ABC arasındaki sıralama nedir diye sorulmuş. Bir kere en başta A sayısının 0 ile 1 aralığında olduğunu vermiş. Bu bir. İkincisi B sayısına bakalım. B sayısı F bileşke GA şeklinde verilmiş. Bileşke fonksiyon neydi? Sağ taraftaki fonksiyonu sol tarafta yerine yazmak. F'in içerisinde GA'yı yaz. A sayımız 0 ile 1 aralığında olduğuna göre 0 ile 1 aralığından şöyle yukarıya doğru gidiyorum. Ta ki hangi fonksiyonunu kesmem lazım? G fonksiyonunu kesmem lazım. Peki G fonksiyonunu kestiğim yerde hangi aralıkta sayı çıktı? 2 ile 3 aralığında. GA sayısı 2 ile 3 aralığında olacakmış. Şimdi 2 ile 3 aralığında sayı vereceğim ve f fonksiyonunun değerini bulacağım. 2 ile 3 aralığında rastgele bir yerden f'e kadar çıktığım zaman hangi sayı aralığına giderim? 1 ile 2 aralığına ve buradan B sayısı 1 ile 2 aralığında çıkar. C'ye geldiğimiz zaman C ise G bileşke FA verilmiş. G bileşke F A verilmiş. Yine A sayısı 0 ile 1 aralığında olduğuna göre 0 ile 1 aralığında yine çıkıyorum. Nereye kadar çıkıyorum? F'i kestiğim yerden Y'ye gidiyorum ve 1 ile 2 aralığında. Yani şu sayı değeri, FA sayı değeri ne olacakmış? 1 ile 2 aralığında olacakmış. 1 ile 2 aralığında bir sayı aldığım zaman G fonksiyonunda yerine yazacağım. 1 ile 2 aralığında bir sayı aldığım zaman G'ye kadar çıkacağım. Evet, gidiyorum. G'yi bulduğum yerde karşıya gittim. Hangi sayı aralığında çıktı? 2 ile 3 aralığında. Demek ki C sayısı ise 2 ile 3 aralığında olacakmış. Sıralama soruluyor. 0 ile 1 aralığında A, o zaman A en küçük, sonra B, sonra C. Buradan da A şıkkı gelir. Fx artı 2 sabit olmayan çift fonksiyon. Gx küp tek fonksiyon olmak üzere. 1. Fx tek fonksiyondur. 2. Gx fonksiyonu polinom olmayabilir. 3. F x üzeri 5 artı 1 çift fonksiyondur.
Bilgilerinden hangileri doğrudur? Bir kere çift fonksiyon ve tek fonksiyonla alakalı durumlar verilmiş. Şimdi tek fonksiyon ve çift fonksiyon neydi tanım olarak? Eğer ben fx fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi x yazdığım zaman fonksiyon değişmiyorsa buna çift fonksiyon diyorum. Eğer x gördüğüm yere eksi x yazdığım zaman fonksiyon tamamen eksi ile çarpılırsa bu fonksiyona da tek fonksiyon diyoruz. Şimdi bu şartlarda f fonksiyonu ne olabilir ona bakalım. X yerine x artı 2 yazdığımız zaman çift fonksiyon olacakmış. Ben bu şartı sağlayan fonksiyonu bulmam lazım. Yani f x artı 2 çift fonksiyonsa en basit çift fonksiyon x karedir. Fx'i bulalım. X gördüğüm yere x eksi 2 yazdığımda burası x olacak. Demek ki fx x eksi 2'nin karesi olabilirmiş. Bunu açtığım zaman x kare eksi 4x artı 4. Buradan görünüyor ki fx fonksiyonu ne tektir ne de çift fonksiyondur. Peki ne var burada? Birinci maddede fx tek fonksiyondur diyor. O zaman yanlış. Üçüncü maddede ise içeride x üzeri 5 artı 1 çift fonksiyondur demiş. Fx zaten tek veya çift olmadığına göre dolayısıyla bu da yanlış olacaktır. Geriye bir madde kaldı. Gx fonksiyonu polinom olmayabilir diyor. Şimdi bu şartı sağlayan polinom ne olabilir ona bakalım. Gx küp tek fonksiyon olacakmış. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Mesela gx fonksiyonu 3. dereceden kök x olur. X gördüğümüz yere x küp yazdığımız zaman dışarıya x çıkar. Dolayısıyla buradan gx küp fonksiyonu tek fonksiyon olur. Ama bu arada şu ifade polinom değildir. Dolayısıyla cevabımız sadece ikinci madde olacaktır. Dik koordinat düzleminde 0, 2 kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre 1 f bileşke fx eşittir 2, 2 f bileşke fx eşittir 1, f bileşke fx eşittir 0 eşitliklerinden hangileri yalnızca iki farklı değer için sağlanır demiş. Şimdi birinci maddede ne vermiş? Bir bakalım. F'te fx'i yazmış ve sonuç 2 çıkmış. Peki sonuç 2 çıkabilmesi için şu noktaya baktığımız zaman bu noktanın ederi nedir? F1 2'dir. Demek ki şu ifade, yani içerideki ifade fx ifadesi kime eşit olmalıymış? 1'e eşit olmalıymış. Fx 1 olacakmış. Fx'in 1 olduğu 1 şurada bir yerdedir. 1 olduğu yer, bakıyorum değerlerini bilmiyorum ama sonuçta 2 tane değer alır. Yani buradan 2 tane değer gelir. Yani birinci madde bu işlemi sağlar. Şimdi ikinci maddeye geliyorum. İkinci madde ise f'te fx kime eşit olacakmış? 1'e eşit olacakmış. Bir kere 1'e eşit olabilmesi için ne olması lazım? Az önce bir çizgi çektim. Yani iki tane değerin olması lazım. Yani A ve B gibi değerin olması lazım. Yani buradan fx eşittir ya A olabilir, fx eşittir ya da B olabilir. Şimdi A sayısıyla B sayısı 0 ile 2 aralığındadır sonuçta. Yani şurada bir yerdedir. Ben fx eşittir A, yani şöyle buradan A yazdığım zaman A'ya eşit olabilmesi için şuradan bir çizgi çektiğim zaman iki noktada keser. Başka B için baktığım zaman bir tane de buradan çektiğim zaman bir iki noktaya daha gidecek. Dolayısıyla 4 tane değer çıkar. Üçüncü maddeye geliyorum. Üçüncü madde ise f'te fx'in değeri kime eşit olacakmış? Sıfıra eşit olacakmış. Sıfıra eşit olan iki tane yer var. Yani nedir? Bir tanesi fx eşittir 0 olacak. Bir tanesi fx eşittir 2 olacak. Fx eşittir 2 olan yer bir yerdir. Baktığımız zaman sadece şurasıdır. Dolayısıyla buradan bir tane değer gelecek. Fx eşittir 0 yapan değer iki tanedir. Bir tanesi 0'dır. Bir tanesi de 2'dir. Yani buradan iki tane değer gelecek. 3 tane değer gelmiş olacak. Dolayısıyla bunlar cevabımız olmayacak. Cevap şıkkı ne olacak? A şıkkı olacak. Evet, bir tane grafik verilmiş. F eksi G'nin grafiği verilmiş. Fx eşittir Px artı Qx olduğuna göre P'nin tersinde A artı 1 eşittir 0 eşitliğini sağlayan A değeri kaçtır? Bir kere grafikte yazarken değerleri şöyle yazmamız lazım. Mesela eksi 1 vermiş. F eksi 1 eksi G eksi 1 kime eşitmiş? 4'e eşitmiş. 0 için yazalım. F0 eksi G0 eşittir 3. 1 için yazalım. F1 eksi G1 Eşittir 0. Bu değerler bu şekilde yazılır. Şuradan 0'ı içeriye, şunu da dışarıya atarsam fonksiyonun tersini almış olurum. Ve buradan P0 A artı 1'e eşit olur. P0'dan bahsediyor. Şimdi burada da F0 G0 var. Demek ki şu fonksiyonu kullanacağım. Sırayla yazalım. Buradan bir kere yazalım. F0 P0 ile G0'ın toplamına eşitmiş. Peki bunu nasıl kullanacağım? Bunu yukarıda yerine yazarsam işlemde F0 gördüğüm yere P0 artı G0 eksi G0 eşittir 3. G0'lar gider ve P0'ın değeri kime eşitmiş? 3'e eşitmiş. P0'ın değeri aynı zamanda kimdi? A artı 1. O zaman A artı 1 3'e eşittir. Buradan A'nın değeri 2'ye eşit olur. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x, y için fx artı y eşittir fx artı fy eşitliğini sağlamaktadır. F2 eksi f1 eşittir 10 olduğuna göre f3 çarpı f4 bölü f5 işleminin sonucu kaçtır? Bu tür sorularda, özellikle şu kalıpta verilen sorularda değer vererek yapacağız. Mesela biz x'e 1, y'ye 1 verelim. Yani burası f2 olur. Burası da f1 artı f1 olur. Ve buradan f2'nin değeri 2 tane f1'e eşit olur. 2 artı 1 verelim. Yani f3'ü bulalım. Burası f2 gelir. Burası f1 gelir. Buradan f3 olur. F2'nin değeri 2 tane f1'di. Buraya yerine yazdığım zaman buradan 3 tane f1 gelir. Aynı şekilde f4'ü yazarsam 4 tane f1 gelir. F5'i yazarsam 5 tane f1 gelir. Bunları buradan bulmuş olduk. Şimdi bize verdiği bir işlem var. F2'den F1'i çıkardığı zaman 10 olacakmış. Peki ne olur? F2 dediğimiz kime eşit? 2 tane F1'e. Yerine yazdım. 2 tane F1 eksi F1 eşittir 10. Buradan F1'in değeri 10'a eşit. Şimdi F1'in değeri 10'a eşitse F2'nin değeri 20'ye eşittir. F3'ün değeri 30'a, F4'ün değeri 40, F5'in değeri 50'ye eşittir. Buradan yerine yazarsam bunları F3 gördüğüm yere 30, F4 gördüğüm yere 40, F5 gördüğüm yere 50 yazdım. Şunları sadeleştirdim. 40'ı 5'e böldüm. 8, 3 çarpı 8'den de 24'e eşit olur. F'in tersinde bileşke h, 3 bölü x verilmiş. G bileşke h ise x bölü x artı 1 fonksiyonları veriliyor. Buna göre g bileşke fx eşittir eksi 1 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi bu tür sorularda her ikisinde de h fonksiyonu var. Eğer ben birinin tersini alıp yan yana yazdığımda h'ın tersiyle h eğer yan yana getirebilirsem bunların bileşkesi birim fonksiyonuna eşittir. Yani bir fonksiyonun tersiyle düzü işleme girdiğinde birim fonksiyondur. Birim fonksiyonla da herhangi bir fonksiyon işleme girerse işlem değişmez. Şu fonksiyonun her iki tarafın tersini alalım. Eğer ben bu tarafın tersini alırsam, şunun da tersini alırsam, yalnız burası fonksiyonun tersini alacağız. Sakın ola 3 bölü x'i ters döndürmeyelim. Buradan tersi ne olur bunun? H'ın tersi bileşke f hem yerleri değişir hem de fonksiyonların tersi alınır. 3 bölü x'in tersi yine kendisidir. Yani 3 bölü x'tir. Buradan g bileşke h x de kime eşitmiş? X bölü x artı 1'e eşitmiş. Şimdi ben eğer bu fonksiyonu, yani ikinci fonksiyonu birinci fonksiyonun sol tarafına yazarsam, yani şöyle bir işlem yazarsam, g bileşke h bileşke h'ın tersi bileşke f. Birinci fonksiyon x bölü x artı 1. O zaman buraya x bölü x artı 1 yazıyorum. İkinci fonksiyon 3 bölü x, 3 bölü x yazıyorum. Bu sıralama önemli. Şununla, yani h'ın kendisiyle tersi işleme girerse birim fonksiyon çıkar. Birim fonksiyonda diğer fonksiyonlarla işleme girdiğinde işlem ne varsa karşımıza o çıkar. Yani buradan g bileşke fx çıkar. Peki bileşke fonksiyon neydi? İkinci fonksiyonu, yani sağ taraftaki fonksiyonu sol tarafta yerine yazmak. 3 bölü x bölü x gördüğüm yere 3 bölü x artı 1 şeklinde yazdım. Peki buradan işlemler ne gelir? G bileşke f x'in eşiti ne gelecektir? Buradan x ile çarparsam x artı 3 gelecek. Şu x'ler götürecek. Dolayısıyla 3 bölü x artı 3 şeklinde gelecek. Peki benden ne istemiş? Bunun eksi 1'e eşit olduğu değeri sormuş. Yani 3 bölü x artı 3'ü eksi 1'e eşitledim. Eksi 1 gelebilmesi için ne olması lazım? 3 eşittir eksi x art eksi 3 gelecek. Buradan eksi 3'ü sol tarafa attığımız zaman artı 6 olacak.
Yani buradan x'in değeri eksi 6'ya eşit olur. Evet, bir grafik verilmiş. Grafiğin arada kalan kısmı taranmış. Bize diyor ki bu eşitsizlik, yani taralı bölgeyi ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bir kere parabolde olsun doğruda olsun fark etmez. Şimdi diyelim ki fx büyük 0 gibi bir denklem olduğunda, eğer bu bir doğru denklemi ise şöyle bir doğru denklemi olduğunu düşünelim. Bunun üst tarafı taranır. Büyük sıfır olduğu için. Diyelim ki g x fonksiyonu ise parabol olsun ve burada eşitlik olmasın. Burada eşitlik var. Burası düz çizgi. Eğer eşitlik olmazsa o zaman diyelim ki parabolün denklemi kolları yukarıya doğru olsun. Ama eşitlik olmadığı zaman ben nokta nokta koyuyorum. Yani bu çizginin dahil olmadığını gösteriyor. Küçük olduğu zaman da ister doğru olsun ister parabol olsun bunun alt tarafı taranır. İşlemler bu şekilde yürütülür. Öncelikle doğrunun denklemini bulalım. Y bölü eksi 1 artı x bölü 2 eşittir 1. Buradan y'yi karşıya attığımız zaman veya eksi 1 ile her tarafı çarparsak buradan y eksi x bölü 2 eşittir eksi 1 şeklinde bulunur. Ve y kime eşit olur? X bölü 2 eksi 1'e eşit olur. Peki doğrunun üst tarafı tarandığına göre ve çizgi de dahil olduğuna göre y büyük eşit x bölü 2 eksi 1 olacak. Ama y'leri de bir tarafa almış, x'leri de bir tarafa almış. Ben o zaman her tarafı 2 ile çarpayım. Çarptığım zaman ne gelecek? 2y büyük eşit burası x olur. Eksi 2 olur. Ya bunları da x'li ifadeleri de sol tarafa atalım. 2y eksi x artı 2 büyük eşit 0 şeklinde bulunur. İkinci olarak parabolden bahsediyor. Peki parabolün denklemini tepe noktasını vermiş 1. Hatta neleri vermiş? X eksenini kestiği noktaları da vermiş. O zaman parabol denklemini ben a çarpı x eksenini kestiği noktalar 0'a 4 olduğuna göre x çarpı x eksi 4 şeklinde yazarım. Tepe noktasını da 2,4 verdiğine göre 2 yazdığım zaman sonuç kaç olacakmış? 4 olacakmış. Yerine yazalım. 4 eşittir a, 2 yazdım. 2 yazdığım zaman eksi 2 ve buradan a'nın değeri eksi 1'e eşit olur. Peki buradan parabol denklemi ne olur? A yerine eksi 1 yazarsam eksi x kare artı 4x olur.
Parabol denklemini bulmuş oldum. Peki parabolün neresi taranmış? Aşağısı. Parabolün çizgileri de kalın çizgi, yani nokta nokta değil. O zaman ben bunları ne yazmam lazım? Y küçük eşit eksi x kare artı 4x. Yine sol tarafa atacağız. Sol tarafa attığımız zaman karşımıza ne gelecek? Y artı x kare eksi 4x küçük eşit 0 şeklinde bulacağız. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Demek ki cevabımız E şıkkı olacak. A'nın eleman sayısını n vermiş. B kümesini ise x öyle sayılardan oluşacakmış ki mutlak değer x eksi 1 küçük 3 olacakmış ama x sayısı doğal sayı olacakmış. Olmak üzere A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon olmayan bağıntı sayısı fonksiyon sayısının 15 katına eşittir. Buna göre n sayısı kaçtır? B'nin eleman sayısını bulacak olursak işlemi yapmamız lazım. X eksi 1'in mutlak değeri 3'ten küçük olacakmış. X eksi 1 3 ile eksi 3 arasına alındığı zaman eksi 1'i her iki tarafa attım. Burası ne olacak? Eksi 2 küçük x. Burası da 4 şeklinde olacak. Ama ne olacakmış? Doğal sayı olacakmış. O zaman B kümesinin elemanları kimler olur? 0, 1, 2 ve 3. Yani B kümesinin eleman sayısı kime eşit? 4'e eşit. A kümesinin eleman sayısını da vermişti. Bağıntı sayısından bahsetmiş. Fonksiyon sayısından bahsetmiş. Şimdi bunları bir hatırlayalım. Bir kere bağıntı sayısı öncelikle kartezyen çarpımın eleman sayısı bulunur. Kartezyen çarpımın eleman sayısı A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayılarının çarpımıdır. Yani bu kime eşittir? 4 ile n'nin çarpımına eşittir. 4n'ye eşittir. Bu bir. Peki bağıntı sayısı nasıl bulunur? Bağıntı sayısı ise kartezyen çarpımın alt kümelerinden oluşur. Dolayısıyla alt küme sayısı 2 üzeri 4 n de bağıntı sayısını verir. Peki fonksiyon sayısı nedir? A'dan B'ye dediği için B kümesinin eleman sayısı 6'a yazılır. B kümesinin eleman sayısı 4. A kümesinin eleman sayısı n? Fonksiyon sayısı da buna eşit. Şimdi bu işlemleri denkleme dökelim. Fonksiyon olmayan bağıntı sayısı. Bir kere bağıntı sayısı 2 üzeri 4. Bağıntı sayısından fonksiyon sayısını çıkarırsak fonksiyon olmayan bağıntı sayısını bulmuş oluruz. Fonksiyon sayısı kime eşit?
4 üzeri n'e eşit. Peki fonksiyon sayısının kaç katına eşitmiş? 15 katına eşitmiş. Buradan 2 üzeri 4n, bir tane 4 üzeri n'i karşıya attığım zaman artı geçecek. 16 tane 4 üzeri n olacak. Buradan 2 üzeri 4n, 16 dediğimiz 2 üzeri 4, 4 üzeri n dediğimiz 2 üzeri 2n şeklinde olur. Buradan 2 üzeri 4n eşittir 2 üzeri 4 artı 2n, 4n 4 artı 2n'e eşitse 2n'i sol tarafa attığımız zaman 2n eşittir 4 olur. N'nin sayısı da kaça eşit olur? 2'ye eşit olur. Fx fonksiyonu parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş. Fonksiyonu örten olduğuna göre g kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir kere ben bunun görüntü kümesini bulmak zorundayım. Çünkü örtenlik kiminle alakalıdır? İkinci kümeyle alakalıdır. İkinci kümede açıkta eleman kalmayacak. İkinci kümede görüntü kümesidir ve ben bunun görüntü kümesini bulalım. Öncelikle şuradan başlıyorum. X sayısına 1 ve 1'den küçük sayılar verdiğim zaman sonuçlar ne gelecek ona bakacağım. X yerine 1 verdiğim zaman ne gelecek karşıma? 1'in karesi 1, eksi 2'den eksi 1 gelecek. X gördüğüm yere 0 yazdığım zaman 0 gelecek. X gördüğüm yere eksi 1 yazdığım zaman 3 gelecek. Demek ki buradan eksi 1'den kapalı aralıktan sayılar artırdıkça nereye gideceğiz? Sonsuza doğru gideceğiz. Buradan bu gelir. Peki ikincisinden ne gelir? Ona bakalım. X yerine 1 vereceğiz ama açık aralık alacağız. Buradan fonksiyonun f1 için değeri ama eşit olmayacak. Yani açık aralık alacağız. Kime eşit? Eksi 2'ye eşit. X gördüğüm yere 2 yazdığım zaman ne gelecektir? Eksi 3 gelecek. 3 yazdığım zaman bu sefer f3'ün değeri kime eşit olacak? Eksi 4'e eşit olacak. Eksi 2 açık aralık olacaktı. Eksi sonsuza doğru gidiyoruz. Şimdi son halini yazalım. Görüntü kümesi şu çıktı. Sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak bunu. Ne var? Eksi 1 var. Eksi 2 var. Burası eksi 2. Şurası da eksi 1 olsun. Eksi 1 kapalı aralık sonsuza doğru gitmiş. Eksi 2 açık aralık eksi sonsuza doğru Gitmiş. Benim alamadığım tek yer eksi 2 ile eksi 1 aralığı. G kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyorsa eksi 2 ile eksi 1 aralığındaki bir aralık olamaz. Çünkü burasını fonksiyonumuz hiçbir zaman almıyor. Eksi 2 virgül eksi 1 zaten benim boşlukta bulduğum aralık. Dolayısıyla G kümesi hiçbir zaman bu aralık olamaz. Yani cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak.